Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Fuat Uğur'un Kılıçdaroğlu Fethullah paslaşması nasıl tek kale maça döndü adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Eski yazılarımdan hatırlayanlar olacaktır. C H P Genel Başkanı bir önceki seçimde Millet İttifakı'nın ortak adayı olarak Abdullah Gül'ü aday göstermişti. H D P dahil tüm ittifak bileşenleri bu öneriye sıcak bakmış ama birden Meral Akşener çıkıp ben de adayım deyince Abdullah Gül'le birlikte Kılıçdaroğlu da dımdızlak ortada kalmıştı. AK Parti milletvekili olduğu ve Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adaylığı için imza verdiği halde gizli gizli Gül'ün adaylığının konuşulduğu toplantının tam göbeğinde yer aldığını itiraf eden Ali Babacan bunları anlatmıştı. Sinsilik ve mayasındaki ihanet geniyle herkesi şaşırtan Ali Babacan, Halk T V'de bu gelişmeleri sıkılmadan tek tek anlattı. Biz de yıllardır bunların tıynetlerini söylemekten dilimizde tüy bitenler olarak bir kez daha haklı çıktık ama ne fayda. Size bahsettiğim yazımda bu mutabakatın nasıl bozulduğunu anlatmıştım. Bunun sırrı Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın'dı. Çünkü Koray Aydın Genel Başkan'ına Meral Hanım ben bunu kabul etmiyorum. Ya siz aday olursunuz, olmazsanız ben adaylığımı koyarım diye tepki göstermişti. Evet, şimdi size bu adaylık meselesinde bir haftadır neler oluyor onu anlatacağım. Bildiğiniz üzere C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu neredeyse altı aydır kendi adaylığının konuşulmasını sağlamak için elinden geleni yapmakta. Bunu ilk önce bir Twitch yayınında ifşa etti. Ardından ben sizin demokrat amcanızım klişesiyle Z kuşağına seslenmeye çalıştı. Muhalif Metropol Kamuoyu Araştırma Şirketi'nin son yoklamasında Z kuşağının yüzde otuz beşinin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a oy vereceği ortaya çıkınca bunu görmezden geldi. Ama devam etti. Bazı yayınlarda neden aday olmayayım ki tarzı sözler sarf etti ve nihayetinde adamı Bülent Kuşoğlu'na gönlümüzdeki Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu dedirtti. Koray Aydın yine sektirmedi ve anında bizim gönlümüzdeki aday da Meral Akşener deyiverdi. Anlaşıldı ki İyi Parti'de Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sıcak bakmıyor. Tıpkı FETÖ elebaşı gibi. FETÖ konusundaki bilgi kaynağım Ümit Akdemir, Fethullah Gülen'in C H P Genel Başkanı için Dersimli sıfatını kullandığını söylüyor. Temelde ırkçı olan Gülen, kullanışlı bir aparat olarak gördüğü Kemal Kılıçdaroğlu'nun yine de güvenilmez buluyor. Öte yandan Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa dokunulmazlığı artacağı için onunla ilgili ellerinde tuttukları kozları kullanamayacağını ve eskisi gibi çalıştıramayacağını düşünüyor. FETÖ elebaşı ise sıcak bakmayınca haliyle İyi Parti'de bakmıyor. Peki FETÖ'nün adayı kim? Aslında adayları desek daha iyi. Hemen iki ismi size söyleyeyim. Ali Babacan, olmazsa Ekrem İmamoğlu. Ya kamuoyu araştırmalarında sürekli öne çıkan Mansur Yavaş? Onu da istemiyorlar. Her dediklerini yapacak biri gerekiyor onlara çünkü. İşte bu yüzden Kemal Kılıçdaroğlu İyi Parti'den gelen bizim gönlümüzdeki aday da Meral Akşener açıklamasıyla gerekli mesajı aldı ve kendi konuşturduğu adamı Bülent Kuşoğlu'nun açıklamasını fazla da refüze etmeden zamansız bir açıklama, siyasi ortamı ve Millet İttifakı'nın dikkate almadan acele söylenmiş sözlerdir diyerek meseleyi ertelemekle yetindi. Şimdi öyle görünüyor ki adayları Ali Babacan ve Ekrem İmamoğlu olan FETÖ elebaşı Fethullah ve Kılıçdaroğlu arasındaki tek kale maçta beraberlik sağlanmış durumda. Kısaca iki taraf da vazgeçmiş değil. FETÖ'yü Türkiye'de eski konumuna getirmek için son barutlarını atan Fethullah, Kemal Kılıçdaroğlu'nun varsayalım ki Cumhurbaşkanı olduğunda birileri ona iki höt deyince al sana dört diyecek denli korkak olduğunu çok iyi bildiği için onun adaylığına şiddete karşı çıkıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Genel Başkan Vekili Gülizar Karaca Biçer'e haklarında kesinleşmiş yargı kararı bile olsa tüm K Y K'lılar için yeniden yargılanma süreci başlatacağız dedirtmesi bu yüzden ve bir güven tazeleme niteliğinde. Bilmiyorum, kül yutmaz İblis Fethullah bunu nasıl karşılar? Onu zaman gösterecek. Şimdi C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın adayı nefsini terbiye etmiş biri olmak zorunda. Başkanlığın verdiği muazzam yetkilerle yozlaşmayacak, gücünü hızlıca meclise ve başbakana teslim edecek bilgelikte olmalı diye Millet İttifakı adayı olacak kişiyi tarif ediyor. Bu tarife göre hangi aday şanslı? Güvenilmez, bindiği kayığın küreğini çeken, abartılı sayıda emlak zengin olmasıyla nefis konusunda sınıfta kalan ve belediye başkanlığında başarısızlığı iki yılda tescillenen Ekrem İmamoğlu mu, AK Parti'ye partinin içindeki ihanet eden, tam bir Brutus özelliği sergileyen ama muhtemet olmayı aday Ali Babacan mı? Kızına ve oğluna Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi tarafından verilen rezidans daireler dışında fazla bir yamuğu bulunmayan ve nefis terbiyesinden geçer not alan ama korkak, güvenilmez ve yalan söylemeye hayli meyilli olan Kemal Kılıçdaroğlu mu? Bakalım FETÖ'nün şahsi ibresi hangisinin üzerinde duracak? Göreceğiz. Fuat Uğur'un yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.